Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşım Ozi'nin yanına geldim. Şöyle göstereyim. Hop hop. Bitti. Ve arkadaşlar size güzel bir javelin aldım. Evet arkadaşlar, böyle bir javelin aç kanka. Arkadaşlar ben de alacağım on beş tatilde. Dikkat et, yırtma kanka, bozuk falan gelir. Arkadaşlar sistem de on Ozi'nin bu. Şöyle bu mouse benim de hatırlarsınız ki. <laughs> Emekli. Oy, kablosuz kumaş ürün mü? Evet. Dur ver bana.
Dur dur. Mouse, mouse da var onda.
Şöyle çıkartacağız. Heh. Bak orada gözüktü.
Geldi kral.
Bebeğim gibi. Oy. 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 Ha şu şöyle tutsam bir şey deneyeceğim de. Kanka e, oha. Tırtıklı ya.
Bakabilir miyim?
Bak bak senin zaten oğlum. Bak hayır şöyle.
Ver bir bak.
Beyler ben bilgisayar açıyorum kanka.
Kanka ben tırtık yapamıyorum.
Kanka öyle değil, bastırmayacaksın ki.
Ver bakayım.
Belki bir bilgisayar takalım mı, öyle deneyelim ben.
Çık bakayım.
Sen çeksene beni. Ha. Evet. Ay ben yok şey çek. Arkadaşlar şunu çözelim.
Mouse'u şöyle.
Arkadaşlar
Bekle bir e, şey yapabiliyor mu? Olmuyor.
yok öyle değil.
Bakayım.
Çok yumuşak bu arada. Ya sen yapamıyorsun, ben sana öğreteceğim hemen. Oy!
Oha.
Bak bak. Bu daha iyi. Arka Oy ama kanka çok iyi be.
Sal bana, sal bana.
Oha tablet de iyiymişsin.
Oha sesi çok iyi bak.
Evet. Bir oyuna gir. Eh, bak bak. Arkadaşlar çok uzun. Baya şöyle uzun. Ele biraz şey var. Ağır da biraz. Bakın burada D P I. Kanka sana bir şey göstereyim bak.
Hı.
D P I'ni ayarlıyorum bak şimdi. Bak şimdi. En yavaş. En en hızlı. <laughs> dört bin sekiz yüz D P I diye biliyorum.
Evet dört bin sekiz yüz D P I.
Sen bunu şöyle bunu da üçüncü modda kullan. E, oyunda daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar ilk önce ben mi oynayayım sen mi oynayacaksın?
Sen oyna.
Eyvallah kral.
Ama bana butterfly'ı öğret.
Arkadaşlar bu mouse.
Olmuyor.
Bak. Oha lan nereye gitti? Dur dur. Şuradan çek. Lan.
Olmuyor. Benim parmağım mı büyük?
<laughs> Evet. Şu şöyle tutsam mouse göster. Arkadaşlar şu şekilde detaylı bir inceleme Everest. Arkasında etiket olması lazım. Evet var ama bunu sökme çünkü etiket olmayabilir bu. <laughs> Dikkat et.
Sökme sökme sakın.
Arkadaşlar bu yeni model. Bakın. Yeni kutuda. Ben bunu istemiyorum. Eski kutusu mükemmel bunun. Ben eski kutusunu istiyorum. Alacağım ben de. Kanka.
Arkadaşlar biz şimdi şöyle Ozi göstereceğim.
Dur dur. Sal.
Ha. Lan. He, o birkaç tane aç, açtığın için öyle. Birkaç tanesini kapat. Ben neden olduğunu biliyorum. Heh. Evet arkadaşlar. Kanka koltuk nerede sormasayı?
Bekle sandalyeyi getir.
<laughs> Dedim sen nasıl oynuyorsun böyle ayakta? Oy abimiz. Bismillah. Senin bu alanı çok seviyorum. Arkadaşlar Ozi'nin şöyle bir alanı var.
Ayak uzatabiliyorsun.
Bir dakika. Ha, benim şu, şu mouse'a çek. Allah.
Kanka öyle yapmayacaksın. Ayağını böyle uzatacaksın.
Böyle.
Evet uzat. Şimdi yaklaş.
Oha. Max bu. Şunu şöyle tutsana kam şeye. Kulaklık takmam mı?
Takabilirsin.
Yok ya takmayayım. <laughs>
Dur şimdi.
Kanka sen şöyle koy. Arkadaşlar makroları da var. Kanka bir şey diyeyim mi?
Ne ne?
Arkadaşlar bu mekanik makro ayarlı bir kamera. Ay kamera, evet kamera. Arkadaşlar me- mekanik makro ay- ayarlı bir e, mouse. Yani yani e, şöyle size söyleyeyim. Makroya bastığınızda makronun
Butterfly yapsana. Ben yapamıyorum abi ya.
senin elin çok büyük ama drag click net yaparsın. Oradan.
Butterfly yapabilir miyim ben?
Bakayım parmağına. <laughs> Yaparsın. Bak iki elini şöyle koyup şöyle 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 vur.
Birleşik mi?
Ya bak şöyle göstereyim. Bak, bak şimdi bak. Şöyle. Biraz birleşik şöyle. Şu kadar falan mesafe olacak böyle. Biraz değişik.
Bak.
Arkadaşlar iyi gözüküyor mu bu arada? Arkadaşlar.
Oluyor mu bak böyle?
Arkadaşlar kanka şu
Oluyor mu? Oluyor da öyle lan.
yok yok burayı gö görün.
Kanka bu arada pilin e, azaldı.
Kanka, kapat da orayı.
Bak kanka şu.
Arkadaşlar oha lan senin burada şey makro tuşları var. Oha bu çok iyi. Sen, sen bu özelliği biliyor muydun?
O ne oluyor?
Bilgisayarın sesini kısıp azaltıyor.
Bilmiyorum.
Buradan şunlarla. Oha makro tuşları bayağı iyi. O iyi. Ve oğlum senin
Bir C P S kaç C P S yapıyorum baksana.
ama şu an dur. Ka- ıslak biraz. Yani ter. Abi bu mouse'da böyle bir şey mi vardı? Kanka bu mouse'un şeyi. Bak butterfly. Ona kadar çıkıyor.
O ona çıktı. Bekle bir versene yapayım.
İyi kanka.
Kanka ekran biraz hızlı dönmüyor mu?
Biraz. Bu iyi mi? Bu iyi. Evet bu iyi. Arkadaşlar. Abi bunun şuradan yapman lazım bıraktım. Evet. Bunun
Oha! on bir C P S.
işte onu şu kanka buradan <laughs> yapma sakın. Şuradan. Tam uçtan yani bunun şeyini on yaptım yine.
Yapayım mı?
Hayır bak. Bak öyle değil bak.
Anasını sattım şey olmuyor.
Bak.
Nasıl? Elimi bir ayarlasana.
Getir şöyle. Normalde olması lazım da şimdi ben kontrol. Yok öyle değil. Direkt tam şu yedi yapıyorum ben de. Normalde ben on üç.
Dur bekle. Yapsana. Dur şimdi.
Beklesene. Dur bekle bekle. E ben sana şöyle. Oha dur. Islak yok.
Oo.
Arkadaşlar on bir yapılıyor. Bu mouse yok. Zaten on birden fazlasını yaparsanız space on sekiz yapayım mı?
Bekle. Bekle. Dur bekle. Terli galiba yine.
Yok şöyle değil. Bak böyle değil.
Olmuyor anasını satayım.
Şöyle. Bak böyle.
Sal.
Butterfly değil. Bak biraz daha bak şöyle. Bak biraz daha.
Aa dur anladım.
Hiç bastırmayacaksın. Yok bak elini şöyle yap direkt. Dur hiç mouse'a değdirme. Ha dur dur yapıyorum nasıl. Oha lan olmuyor. Neyse bir maça gireyim ben. Ee, arkadaşlar burada mı? Oğlum bu kim lan?
Ben.
Yo. <laughs> Çok garip misin? Sola gir. Şey, <laughs> sola girdik. Makro çalışıyor mu? Çalışmıyor.
Niye ayrıldın?
Yanlışlıkla şuradan yaparken oldu.
Ben oynayamıyorum ya.
Oğlum oynuyor. İkili gireyim mi? Vallahi tekli çok zor.
Solo bir kişilik girme. Hadi tamam iki kişilik gir.
Double girdim. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ozi, ya, isim vereyim mi? Ozi'nin cross gözüküyor. Arkadaşlar Ozi'nin crosshair'ı çok kötü. Evet, ben ayarladım ama çok büyük yapmışım.
Abi ben kötü oynuyorum ya.
Oğlum kanka oyuna başladım da ben zaten senden daha kötü oynuyordum. Başla. Easy.
Arkadaşlar size God Bridge yapayım mı?
Yap.
Ama çok zor. Şöyle şöyle şöyle. Bak şimdi senin yapamadığın şu hareket var ya bak.
Yapabiliyorum artık. Sağ ve sol tık. Kanım dondu.
Crosshair çok kötü. <laughs> Ben ayarladım.
Kanka kulaklık tak bence.
Hangisi çalışıyordu?
Sol. Ay yanlış taktın.
Fark ettim.
Sol çalışıyor zaten.
Bana ses gelmiyor.
Sesi biraz yük... Bekle.
Ah!
Geliyor mu?
Çok iyi geliyor. Arkadaşlar ilk defa bu arada kanka kendi sesimi duyuyorum. Arkadaşlar direkt ben şeyle başlayacağım. Bakın arkadaşlar. Kan drag click'i izle. Abi dur. Adam geldi. Ya hay ben senin blokla adama vurmaya çalışıyorum. <laughs> Neyse geç hadi. Geçeceğim. Geçeceğim, bir maç daha atayım. Atamadım. Aa kanka bu çok cızırtı ediyor. Kulağım ağrıdı. Arkadaşlar şöyle göstereyim bir daha mouse'u. Oynamadım çünkü adamlar çabuk geldi, daha eşya toplayamadım. Direkt mal gibi <laughs> öldüm. Bakın bak tırtıklı. Ama bu büyük ihtimalle bu tırtıklar boyaysa birkaç zaman oğlum baş parmağımla drag click. Bak şimdi bakın arkadaşlar. Ben norm Ha?
Kırma lan mouse'u.
<laughs> Ben normal space'le sekiz ay kolum ağrıdı.
Kırma lan.
Oha lan kemiğim çıtladı. Dra Jave kanka jitter, jitter yapma. Ölürsün. Kemik eriyor. Bak jitter şu. Oo çok güzel acıtıyor.
Hani ne yapıyoruz böyle mi?
Yok şöyle kemiğini titretiyorsun eline. Öyle olmuyor. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Oy çok rahat buraya. <laughs> Dur.
<clears throat> Evet arkadaşlar böyleydi. Mouse çok iyi. Almanızı öneririm. Ben zaten video atmışım. Switchlerim geldi. <laughs> Switchlerim geldi bu arada arkadaşlar. Ben size çoktan videosu çektim, atmadım da. Switchlerin videosunu çektim, atmadım.
Tabii.
<laughs> Aferin. Arkadaşlar Ozi de benim klavyenin aynısını alacak. Beklemede kalın. Onun da videosunu çekin. O zaman bye bye. Arkadaşlar Ozi'ye e, crosshair yapayım mı?
Yok.
Bak şimdi arkadaşlar bu arada düzeltirim.
Ama kötü olursa
Dur, crosshair'i nereden yapıyorduk onu? Mod ayarları. Bak burada crosshair var. Buradan ayarlara gireceğiz. Gökkuşağı kapalı, crosshair açık. Kırmızıyı yüzde elli sekiz yapsak. Bunu yüz yap, yüz bir yapsak okey. Bunu da yüz doksan yapsak, ileri desek. Bak biraz oldu ama bunu biraz daha küçültelim. Bak biraz oldu bana göre. Bak çok az daha küçültmemiz lazım. Onu nasıl yapacağız peki? Daire. Kare. Heh, benim istediğim bu. Bunu böyle hepsini eşit yapacağım. yüz otuza yüz otuz yapayım. <laughs> Heh, tamam bak. Şimdi crosshair yok anasını satayım. Şurası crosshair kayboldu. Arkadaşlar ben nasıl bir şey yaptım az önce? Crosshair'i yok ettim de ondan dedim. Crosshair burada. Eee what the What the f Tövbe. Kanka crosshair yok.
ev yap.
Yaptım. Şu an crosshair açık. Bak. Hadi gökkuşağı kapalı. yüz otuz üç. Bunu şöyle rastgele yapsak.
Var mı?
Gördüğü üzere yok. Peki beyaza bakalım. What the hell? Bekle, acaba bir lobi, lobide mi düzelir? Crosshair kayboldu birader. Kanka bunu sen geri gönder çünkü şeyi var. Tıklama sorunu var bak. Başka sıfır resmi. E yok lan. Bak şuradan yapınca kanka. Şuradan bak çok yapmaya çalışma. Çok C P S artmıyor çünkü bunu <laughs> Bunu tabii kan <laughs> seni döverim.
Seni döverim.
Kanka şey yapacağım sana.
Ne?
Texture pack.
O ne?
Birazdan anlarız. Ama buradan yapılmıyor. Bir şey indirmemiz gerek.
Ama kötü bir şey mi?
İyi bir şey oğlum. F P S arttırıyor. Yap yap yap. Bir de kılıçlar, hani kılıç vardı ya benim.
Ya.
İncecik şu kadarcık.
Küçük. Küçük kılıç yap.
Hı, blok animasyonunu değiştireceğim senin. Varsayılan o. Aa! Canavarın kullandığı bu. Ama bunu biraz daha... Aha! Canavarınkini buldum. Bak canavarınki tam olarak şuydu. Bunu bilmiyorum. Bu bir yerde kalsın. Bu da burada kalsın abi bir tık. Bu ne? Kanka God Bridge yapmak istiyorsan bunu yap.
God Village ne lan?
Aa sen onu da bilmiyorsun doğru.
Ben daha yeni başladım oğlum.
Fark ettim. Heh. Bak arkadaşlar bakın. Tam God Bridge ayırı. Bak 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 bak. Bakın tam bu hiza. kırk dokuz bu. Bunu elli üç yapalım. Bir bloğun elli üç neresi?
Şu yandaki yazıları kapattırsana.
elli. Yok onlar onlar da bunları mı?
Hı hı.
Bunlar, onlarla bir şey yapıyorum çünkü ben. Kapatamam şu an. Arkadaşlar ayarımız çok zor aga. Neyse arkadaşlar size ben Creative'e geçip göstereyim mi? Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne olur lan? Arkadaşlar Crosshair çok iyi oldu ama bu Godbridge Crosshair'ı Crosshair'ı e, Crosshair'ı sana ben şimdi kapatacağız arkadaşlar. E, Ozi'ye ben texture pack indireyim. E, sana Crosshair'ı daha iyi yapayım. Be- benim texture pack'i indireyim sana.
O ne?
E, benim texture pack'im yani benim kullandığımı bulabilirsem.
Neyse göreyim.
Niye daldın?
Boş ver.
De, daldın. Bana göster. Beni göster. Bay bay.